Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Merhaba. Ee, Haziran dönemine ilişkin istihdam verilerini aldık bugün. Haziran dönemi biliyorsunuz Mayıs, Haziran ve Temmuz döneminin bir ortalamasını e, işaret ediyor. E, istihdam verileri söz konusu olduğunda e, mevsimsel etkilerden arındırılmış e, verilere ve istatistiklere, göstergelere özellikle bakıyoruz. Çünkü mevsimselliğin çokça yoğun olduğu bir seri olduğu için e, arındırarak bakmak daha sağlıklı bir e, yeri işaret ediyor bizim için. Daha sağlıklı bir resim veriyor. Buradaki verilere baktığımızda da işsizlik oranında, mevsimsel etkilerden arındırılmış işsizlik oranında yüzde on dört nokta birden yüzde on dört nokta üçe bir yükseliş. Tarım dışı istihdam, e, işsizlik oranlarında da yüzde on altı buçuktan yüzde on altı nokta yediye bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bu yükselişteki en önemli nedenlerden birinin bu dönem özelinde, e, iş gücüne katılma oranındaki yükseliş olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz son dönemde oldukça tartıştığımız bir konu iş gücüne katılım oranı. E, geçen sene Temmuz döneminde yüzde elli üç seviyelerinden sonra daha Mayıs dönemine kadar yüzde kırk yedi nokta yediye kadar gerilemişti ve aslında işsizlik oranındaki kötüleşmeyi sınırlayan bir faktör olarak öne çıkmıştı. İş gücüne katılma oranındaki bu düşüş de çok, e, tartışılan konulardan biri olmuştu. Haziran dönemine geldiğinde bu oranda bir yükseliş görüyoruz. yüzde kırk yedi nokta yediden yüzde kırk sekiz nokta altıya bir yükseliş var. Yine arındırılmış verilerden yararlanarak, e, söylüyorum. Bu yükseliş işsizlik oranı üzerinde de bir miktar baskı yaratmış gözüküyor. Dolayısıyla, e, işsizlik oranındaki artışın bu dönem özelinde bir kısmını buna, e, atfedebiliriz. Ama istihdam verilerine baktığımızda Haziran döneminde yine arındırılmış veriden yola çıkarak, e, sektörel olarak bir yükseliş, e, söz konusu. Yani istihdamda bir artış söz konusu. Son dönemde önemli düşüşler görmüştük, e, bekleneceği üzere, özellikle pandemi kaynaklı. Ancak, e, sosyal normalleşmeyle beraber Haziran'dan sonra, e, önemli bir iyileşme de gördük ekonomik aktivitede. Bunun sektörlere yansıdığını görüyoruz. Ee, özellikle hizmet sektöründe, e, arındırılmış verilerden baktığımızda iki yüz bin gibi bir istihdam artışı var. İnşaat sektöründe yüz kırk bir bin gibi bir artış görüyoruz. E, sanayi sektöründe de daha sınırlı bir artış olduğunu görüyoruz, yirmi beş bin. E, tabii bu Haziran dönemine ilişkin. Temmuz dönemi, e, bu sefer, e, Haziran, Temmuz ve Ağustos'u işaret edecek. E, iş gücüne katılma oranının nerede oluşacağı da önemli olacak tabii ama yine istihdamda bir miktarda olsa artışın devam edebileceğini, e, düşünebiliriz. Ama sonraki dönemde bu artışın kalıcılığı elbette en, e, büyük konularımızdan biri. E, son dönemde finansal koşullarda bir sıkılaşma olduğunu görüyoruz. Ekonomik aktivitede özellikle dördüncü çeyrekte bir ivme kaybı olması, e, bekleniyor.
Bir de halen işsizlik oranları üzerinde etkili olan bir faktör de devlet desteğinin devam ediyor olması. Son dönemde kısa çalışma ödeneğinin de uzatıldığını gördük. Bunlar tabii işsizlik oranlarını etkileyen faktörler. Bu desteklerin de çekilmesiyle beraber işsizlik oranı nasıl yansıyacağı tabii ki yakından e, takip edilecek e, bir konu olacak.